Yutkunarak konuşuyoruz yani şu an öfkemizi. Aslında söz söyleyecek bir gün değil yani. Söz söylenmesi gerekmeyen bir gün. İcraat lazım yani. Kur'an yakılıyor ya beyler. Kur'an yakılıyor. İlk defa da olmuyor bu. Ha, bahsettiğimiz ülke bir terör yuvası. Şu an Türkiye'ye ihanet eden, İslam'a ihanet eden kim varsa P K K'lısı, FETÖ'cüsü hepsi o ülkede. Orası öyle bir terör yuvası. P K K'lısı orada, FETÖ'cüsü orada, haini orada, herkes orada. Tam bir Türkiye düşmanı. Niçin? Niçin başka bir konsolosluğun önünde yakmadı? Kur'an tek Türkiye'nin kitabı değil ki. İslam aleminin kitabı. Git Katar Büyükelçiliğinde yap, Suudilerin şeyinde yap. Niye benim konsolosluğuma geliyorsun? Mesele o değil ki zaten. Biliyor ki buradan ses gelirse gelecek, Türkiye'den gelirse gelecek. Bir dertlenen Müslümanların derdiyle bir Türkiye var. Doğu Türkistan'ı düşünen bir Türkiye var. Suriyeli'yi düşünen bir Türkiye var. Irak'ı düşünen bir Türkiye var. Başka bir İslam ülkesi ümmetin derdiyle dertleniyor mu? Biliyorlar çünkü. Ya İsveç kralı denilen bu soysuzları üç yüz on dört yıl önce, üç yüz on dört yıl önce, üç yüz on dört yıl önce o İsveç kralını ve askerlerini Osmanlı Rus çarından korudu. Öyle bir devletin torunlarıyız ki biz. Bunlar kim biliyor mu? Bayraklarına baktınız mı akşam bayraklarını? Haç var. Haçlı ordusunun bayrağı o. Bir İsviçre'nin bayrağıdır, bir İsveç'in bayrağıdır. Osmanlı'yla, Müslümanlarla Endülüs'te savaşan bütün Haçlı ordularının bayrağı bu iki devletin bayrağıdır. Bir İsviçre, bir İsveç. Benim Müslüman gençler de burada böyle böğrüne yazarak geziyor. O tişörtleri giyiyor, böğründe haç var. İngiltere üniforması, bayrağı, tişört giymiş, Lacoste'un bilmem nenin İngiltere bayrağı, lay lay lom geziyor ortada. Müslüman buraya namaza geliyor bir de. Ondan sonra niye Kur'an'ım yakıldı? Allah devletimizi İslam'la öyle bir güçlendirsin ki böyle bir hain eden adamı kınamakla kalmayalım. Kanırtalım. O günleri Allah bu devlete bir an önce göstersin. Gösterecek. Zerre şüphem yok. Ben o günler için yaşıyorum. Ne kadar yaşayacağımı bilmiyorum. Tek derdim o günleri görmeden ölürsem. O günlerin geleceğinden şüphem yok. Ben görmeden ölürsem. Benim üzüntüm bu. Bazen gözyaşım bunun için akıyor. İslam'ın mutlak galibiyetini görmeden ölürsem diye endişem var. Gelecek mi diye değil.
Belki haddimi aşıyorum ama ben kalp kriziyle ölmek istemiyorum. Ben trafik kazasında ölmek istemiyorum. Ben İslamiyet'in galibiyetine çalışırken ölmek istiyorum. Ama göreyim istiyorum. Göreyim istiyorum. Bu sokaklarda İslam'ın galibiyetine bağırıp nara atan gençleri görmeden ölmek istemiyorum. Benim zerre kadar şüphem yok. O gün gelecek. Ve İslam'ın dirilişi bu topraklardan başlayacak gene. Biz bütün dünyaya diz çöktürmüş İslam devletinin torunlarıyız. Bu topraklar İslam'la yoğrulmuş. Benim dedelerim bu toprakları fethederken Alparslan'dan bugüne kadar laf olsun torba da olsun metrekare büyüsün diye değil, İslam'ı galip getirmek, ilahi kelimetullah'ı yaymak için koşturdu. Bu Müslümanları böyle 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 pıstırdılar. İslam dini cihat dinidir. Bizim her anımız cihat. Kılıçla, topla, tüfekle cihat yoksa ilimle, kalemle cihat var. Herkes bir noktada cihat etmeli. İslam'ı yaymak için, İslam'ı yaşanılır bir hale getirmek için. Çıkmış biri de tweet atmış. Kur'an'ın yakılmasını kınıyorum demiş. Hayatı boyunca şeriat kahrolsun diyen bir insan. Bugün, bugün yaşayıp da bu topraklarda kahrolsun şeriat diyenler, kursları kapatacağım, medreseleri kapatacağım, ezanı yasaklatacağım diyen adamların bugün bu Kur'an'ın yakılmasına tepki göstermesi söyledikleri en büyük yalandır. Çünkü kahrolsun şeriat demekle o adamın Kur'an'ı yakmasıyla aranda hiçbir fark yok. Şeriat dediğin Kur'an'ın ismi. Hadi sıkıyorsa paçan, kahrolsun Kur'an de bakayım. Hadi kahrolsun Kur'an de bakayım. O adamın Kur'an'ı yakması neyse kahrolsun şeriat demek aynı manaya geliyor. O yüzden kahrolsun şeriat diyen adamların bu işi, İsveç'i kınamalarını falan hiç ciddiye almıyorum. Münafıklıklarını ortaya döküyorlar sadece. Dua edin devletinize, bu vatana. Allah bu devleti İslam ahkamıyla yüceltsin. Bıktık ya. Biz İslam'ı rahat yaşama yaşıyoruz elhamdülillah. Şu an en rahat dönemi yaşıyoruz ha. Yaşı benle bir olanlar az çok bilir. Benden büyükler daha iyi bilir. Hı?
Bugün pazarmış, ihbar geliyormuş. Millet şikayet ediyor.
Al işte. Uyuyacaklar bazıları ya, bazı Müslümanlar sesten rahatsız oluyorlarmış. Şu dış sesi kapatın. Dış sesi kapatın. Yok yok tamam tamam. Tamam tamam. Dış sesi kapatın.
Evet. Evet. Tamam. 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 Yok konuşuyoruz, tamam, bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Tamam, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şimdi onlar uyuya dursun. Ne mutlu ki ölüm var. Ne mutlu ki cehennem var. Ne mutlu ki Allah cehennemi yaratmış. İlla ki öleceğiz hepimiz. İlla ki hesaba gireceğiz. Belki günahımız ağır basacak, cehenneme gideceğiz. Bir garantim yok. Kendimi söylüyorum, sizi tenzih ediyorum. Ama illaki o cehenneme giderken de birilerini göreceğiz.